Arkadaşlar hata oldu, özür dileriz. Dördüncü videoya hoş geldiniz. Bu sefer de yeni şarkımız var. Ama önce videoya geçelim. Arkadaşlar, çocuklar unutmayın, önemli bir şey var. Ne derseniz unutmayın, unutmayın, unutmayın. Kardeşlik sağlanmak çok önemli. Üzmemek lazım hiç kimseyi. Hoşlanmak lazım herkesi. Kötü şey yapma, iyi şey yapmaya değer. Kötü şey yapma, yoksa görür cevabını. Zaten Allah yukarıda, sakın unutma. Zaten Allah yakında, sakın bunu unutma. Sakın bunu unutma, bunu unutma. Dışarıdaki bir teyzeye her zaman yardım etmek gerek. Tanımadığımız bir insan bile olsa hiçbir kimseye kabul edebilirsin. Ama hırsız ya da dilenci ise unutma, unutma, unutma. Herkes seni kandırır. Annem yok oldu gitti. Sakın unutma. Babam oldu gitti. Sakın unutma. Annem oldu gitti. Ha, hiçbir şeyi unutma. Annen ya da baban ya da abin olmasa ağlayıp şarkı söyleyemezsin. Yoksa benim gibi ağlarsın. Hiç kimseye güvenme. Hiç kimseye güvenme.
Benim babam yok, benim annem yok, benim ablam, abim, kardeşim yok. Benim de onun gibi, benim de onun gibi annelerimiz, babalarımız yok. O yüzden bizi üç kardeş olarak bıraktılar. Kendilerini feda ettiler. <coughs> Eskiden bu evdi ama sonra yıkıldı. Ondan sonra yeni bir arkadaş geldi. Bunun adı Buğra'ydı. O bize iyi davranıyor. Bizi sokaktan aldı. Tek bir şansımız vardı. Üç kardeşe bakmak zor değildi. Ben ayıcığı severim. Kuzucuk en boncuğum. Filcik de tatlı küçüğüm. Ayıcığa sarılırım. Kuzucuğu severim, sarılırım. Fili onu söylerim. Ama tek bir şansım var. O da bir şeydir. Hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiç hiç hiçbir zaman inanma. Annem gitti, babam gitti. Ondan sonra ilk tanışmamı yaptım. Dışarıdan tanıştım birinci bölümde bununla. Ondan sonra kardeşini getirdi. Onunla da tanıştım. Ama şimdi son sürat eğleniyoruz. Ama Buğra dördüncü karış kardeş. Buğra'yı biz dördüz. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Böyle gider her biri. <laughs> Kuzucuk, kuzucuk. Seni çok seviyorum fakat Hırsızı yakaladılar. Annen baban geri dönecek abin. Ne? Gidebilirsin. Uhu. Anne, baba, sizi gördüğüme çok sevindim. Ayıcık. Annenleri polisler görmüş. Hırsızı hapise atmışlar. Ne? Evime gidiyorum. Kardeşim o kuzucuk benim. Kardeşim. Anne, baba sizi çok seviyorum. Ben de sizi, ben de sizi. Fil, özür dilerim. Ama senin ailen bulunamadı. Ne? O yüzden sen dışarıda kalmalısın. Olmaz çocuklar. Tek bir küçük bir fil. Böyle olur mu? Hayır. Biliyoruz biz de tabii ki de Buğra onu tek başına bırakma. Buğra yoksa arkadaşlık gider. Yoksa da gider. Ama tek bir şans. Neden son kalbim gitti? Bütün seçenekler sıfır. Artık ayıcık, fil, kuzucuk gidecek. Gel kardeşimiz. Anne, kardeşimiz. Anne, çok seviyorum sizi. Ben de sizi çocuklar. Artık tek başıma kaldım. Evlerine gittiler. Kalbimi dinliyorum. Ama hiçbir şey bulamıyorum. Ayıcık artık yasak. Kuzucuk artık yasak. Filcik artık yasak. Bütün şeyler yasak.
Benim için. Ayıcık orada, filcik orada, kuzucuk orada. Son günümü yaşadım.